bu güzellikleri ülkemizde yaşamaya davet ediyoruz. Biz yurt dışındaki vatandaşlarımızın tamamını aynı zamanda ülkemizin fahri turizm elçileri olarak da görüyoruz. Bunun için yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı sılayı rahim ziyaretine ilave olarak aileleriyle birlikte ülkemizde tatil yapmaya davet ediyorum. Baba ocağına gelen akrabalarını ziyaret eden vatandaşlarımız izinlerinden en azından bir haftasını da Türkiye evimiz vatanımızı tanıyalım anlayışıyla turizme ayırmalıdır. Tabii vatandaşlarımızdan sadece kendileri gelmekle kalmayıp yaşadıkları ülkelerdeki komşularını dostlarını orada dostları var. Komşuları var. Aynı apartmanda çalıştıkları yerlerde bütün bu arkadaşlarını da ülkemize davet etmelerini istiyorum. İşte bu sebeple yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik olarak komşunu al gel kampanyasını başlatıyoruz. <laughs>